Karşımızdaki insan bize ayna olur gerçekten. Biz çoğu zaman karşı tarafa kendimizi yansıtırız. Kendimizdeki eksikleri yansıtırız bazen. Bazen kendimizdeki iyi olduğumuz özellikleri abartarak ona koyarız. Genellikle doğrudur. Karşımızdaki insan bize ayna olur. Ve hani şey var ya, hiçbir karşılaşma tesadüf değildir diye bir söz var ya. Gerçekten de öyle. Hayatınıza giren herkese bu kişi bana ne öğretmeye geldi, bu kişi bana ne katmaya geldi diye bakarsanız eğer, bu da şöyle bir insanmış demek yerine o zaman daha huzurlu bir hayat yaşamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Çünkü siz bir kişiyi bir kalıba koyduğunuz zaman aslında zihnen kalıba koyuyorsunuz ama bilinçaltınız hareketlerinize, kelimelerinize, davranışlarınıza öyle bir yansıyor ki karşınızdaki kişiyi o kalıbın içine sıkıştırmaya ve sizin kafanızdaki kalıptaki gibi hareket etmeye itiyorsunuz. İtmeye çalışıyorsunuz ya da. Bu da huzursuzluk veriyor. Bu da karşı tarafa da huzursuzluk veriyor. Çünkü açılamıyor. Kendisi gibi olamıyor. Çünkü o sizin kafanızdaki kalıptan her çıktığında siz bir tepki veriyorsunuz. Bilinçli olmuyor bu tepki ama karşıdaki kişiyi rahatsız ediyor. O ön yargılarımız yüzünden hayatınızdaki çoğu kişi kendisi gibi davranamıyor.